Günaydın, iyi pazarlar. Daha önce bahsettiğim gibi bu hafta size doku nakillerinden bahsedeceğim. Özellikle artık taze dokuların nakilleri çok önemli bir tedavi metodu olarak karşımıza çıkıyor. Dizde kıkırdak dokunun, kıkırdak ve kemik dokunun, menisküsün, kalçada labrum dediğimiz yapının, kıkırdak dokunun, ayak bileğinde yine kıkırdak dokunun, omuzda kıkırdak ve kemik dokunun, bütün bunların nakilleri artık tüm dünyada belli özel merkezlerde iyi bir organizasyonlarla yapılır oldu. Ülkemize de doku bankaları yavaş yavaş yapılmaya çalışılan organizasyonlar haline geldi. Bizim tabii bu konuda çok ciddi bir tecrübemiz var. Yaklaşık yüzü çok aşan bir menisküs nakil, menisküs replasman tecrübemiz var. Yine yüzleri çok aşan kıkırdak ve kemik doku nakili tecrübemiz var. Ve bütün bunları yaparken de bunları çok zorlu olgulara, çok genç olgulara, olgulara uyguladık. İleride kadavralardan kişinin dokusuna uygun, taze, istediğimiz dokuları nakletmiş olacağız. Ve bunları kişinin kendi kök hücresiyle birleştirip kişiye uygun hale getireceğiz. Hali hazırda bunların birçoğunu yapıyoruz. Bunlarla ilgili benim bir takım araştırma makalelerim de, teknik yazılarım da saygın dergilerde yayınlandı. Şimdi bunları daha da geliştirir hale geliyoruz. Ülkemize de doku bankalarının kurulması için çok ciddi çabalar sarf ediyoruz. Ama yurt dışından da dokuların gelmesi için yine aynı çabaları sarf ediyoruz. Hali hazırda bunlar tabii çok e, külfetli, maliyetli işlemler olarak karşımıza çıkıyor. Fakat zannediyorum ki yakın gelecekte biz bozulan dokuları taze dokularla replase edip protezleri e, bir miktar öteleme şansına sahip olacağız. Bu tabii ki tam anlamıyla kireçlenmiş eklemlerin protezden bağımsız yapılacak tedaviler olduğu anlamına gelmiyor. Ama ileride kişinin kendi dokularını kadavradan aldığımız taze dokularla muamele edip uygulama şansına sahip olacağız. Bunları dizdeki kıkırdak doku nakillerinde, bunu hücre bankalarıyla da beraber birleştirerek menisküs doku nakillerinde, kalçadaki doku nakillerinde, ayak bileğinde, omuzda ve diğer eklemlerdeki doku nakillerinde sıklıkla görür hale geleceğiz. Şimdiye kadarki tecrübelerimiz bize çok ciddi anlamda umut verici sonuçlar doğurdu. Uygun seçilmiş hastalarda, uygun vakalarda, uygun yapılacak işlemlerle ilerideki İmkanların daha da artmasıyla genç hastalarda bir ümit olacak. Bunu unutmayalım. Bu da, bu da bilimsel bir gerçek. Tabii ki e, özellikle şu anda sosyal medyada veya medyada ortaya çıkan bazı bilimsel verilere, e, verilere karşı verilerle desteklenmeyen tedaviler gibi değil. Bunların bilimsel verilerle desteklenen birçok olgusu var. Yurt dışında da hali hazırda doku bankası organizasyonunun iyi yapıldığı yerlerde çok ciddi uygulamaları da var. Ülkemizde de bu yaygınlaşacak. Ee, ümit ediyoruz ki bunu da yakında daha da artırarak size sunma şansına sahip olacağız. Özellikle belki ülkemizdeki bu konudaki en çok o vakayı yapan, en çok tecrübeye sahip olan kişi, cerrahlarından biri olarak bunu da ileride başarılı olacağını söyleyebilirim. Hepinize iyi pazarlar, kolaylıklar.